Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 19 Kasım Cumartesi gündüz Adana at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Cumartesi günü Adana'da toplamda 9 koşulu bir bülten. 2 tane altılı ganyan bulunuyor. Hemen yorumlarımıza geçelim. Saat 14'te birinci altılı ganyan başlayacak Adana'da. 4 yukarı Arapların 1400 kum yarışı, şartlı 5 bir koşu. Bu koşuda tabii ki 3 safkan çok ön planda bence. Onlar da 5 numaralı Güven Ağa son yarışını kazandı. 4 gün önce 4 numaralı Golden King ve 3 numaralı Yücel. Bu 3 safkan da 4 gün önce koşmuştu ve bakalım buraya o 4 günlük yarışlarının ardından nasıl gelecekler? Biraz yakın bir ara. Fakat yine de 5, 4 ve 3'ü ayrım yapmaksızın hem jokey faktörleriyle hem bu grubun bir tık üzerinde oldukları sebebiyle 5, 4, 3'ü ilk etapta yazdık. Onun dışında iki safkan daha eklemek istiyorum. 8 numaralı Sait Bey Ercan Çakkaya'yla ve 2 numaralı Kaysbert yavrusu Çabuk. Yine geniş kuponlarda bulunmalı. Toparlayacak olursak sıralamamız 5, 4, 3, 2, 8 şeklindedir. İkinci koşu şartlı 2-1 yarış. 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum pistte 5 atlı bir yarış ve şartlı 2 yarışların genelde favorilerin kazandığı yarışlar olduğunu düşünürsek burada da zaten iki safkan çok ön plana çıkıyor. 3 numaralı Pekalp ve 1 numaralı John Dere arasında bir yarış olacak. Ben 3 numaralı Pekalp'in kazanmasını bekliyorum. Ahmet Çelik'le bankom olacak birinci altılar için bu safkan. Üçüncü koşuda yine 5 atlı bir yarış. Aslında ikinci bir tek de burada atılabilir. Ama ben iki safkanı birbirinden çok ayırt etmekte zorlandım. İkisini de size söyleyeceğim. Takdiri size bırakıyorum birinci altılar için. Zaten birinci altılar için ikinci ve üçüncü koşularda 5 atın koşması sebebiyle tek atmak için en uygun yarışlar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü direkt %20 şansımız oluyor. Burada da 2 numaralı Sarptay ve 5 numaralı Anıl Amca arasında bitmiş bir yarış gibi görüyorum ben bu koşuyu. Tabii 2 numara biraz daha ön planda, ben de %51 oranında alternatif tek olarak değerlendirebiliriz birinci altılılarda. Aynı zamanda yedili plaselerde tek rakibi 5 numaralı Anıl Amca olacaktır. Bu safkanda hayatının ilk startını kazanmış bir isim. Dolayısıyla dileyenler, geniş oynayanlar 2-5 geçebilir. Küçük oynayanlar 2 numarayı banko olarak kullanabilirler. Ve gelelim ikinci altılı, biraz daha zor birinci altılıya oranla daha fazla para verebilir. Birinci altılıdan daha fazla vermesini bekleriz. Çünkü birinci altılıdaki gibi azatlı koşular yok.
Birinci altılı saat 15.30'da zaten handikap 16 gibi sürprize yönelik bir yarışla başlıyor. Kalabalık tutulması gerekiyor. 2200 metrelik bir yarış. Burada benim favorim 7 numaralı Trinetta olacak Ali Kaçmaz idaresinde. Rakipleri 6 numaralı Ennabi, 5 numaralı Kare Akrep, 4 numaralı Daylight Right ve 3 numaralı Onyekuru. Bu 5 safkanı öncelikle kesinlikle ben yazmayı düşünüyorum. 7, 6, 5, 4, 3 şeklinde bir sıralamam bulunuyor. Onun dışında yeri geliş olanlar burada 2 numaralı İs peşinde ve 1 numaralı Blender Andy'yi de değerlendirebilirler. Biz küçük oynayanları önermiyoruz bu iki safkana. Sıralamamız 7, 6, 5, 4, 3. Geniş oynayanlar 2 ve 1'i de ekleyebilirler. 5. koşu şartlı bir yarış. 2 yaşlı İngiliz style'ları 1200 kuma çıkıyor. Şartlı birler 2'ye bölündü. İlk grubu burada yapılacak. Baktığımızda bu koşuda Kurtel Ekürisi'nin safkanları ekürü koşuyor. Birinde Ahmet Çelik, birinde Müslüm Çelik var. Bölgenin etkili jokeylerini bindirmişler atlarına. Dolayısıyla atların da zaten orijinleri ve hazırlıkları iyi, ağır bakımlarıyla ön plana çıkıyor. Yine ikinci altılıda alternatif tek arayanlara aynı zamanda birinci altılıyı da bağlıyor bu koşu. Orada da isterseniz tek olarak deneyebilirsiniz. 8 numaralı Angel in the Snow, yani ekürlerden 8 numaralı safkan Ahmet Çelik'le alternatif tek olarak düşünüyoruz ikinci altılılarda. İkinci altılıda başka bir banko ismimiz de var. Eğer ona güvenmezseniz bu safkanı da tek geçersiniz isterseniz. Fakat illaki rakip arayanlar olacaktır. Sonuçta şartlı bir buradaki atlar ilk startlarını alacak, her türlü sonucu açık. Bizim de başka bir yerde bankomuz olduğu için bizim burada yanına atlar söyleyeceğiz. 10 numaralı Good On Ya. Ayhan Kurşun idaresindeki 10 numaralı safkan Mali yavrusu bu yarışa güzel galoplarla geldiğini gördüm. Dereceli işleri var. İlk ciddi rakibi olacaktır ekürülerin. Onun dışında burada 13 numaralı Selanik Gamzesi Vedat Abiş'le süratli bir safkan baba tarafından özellikle yazılmalı. 2 numaralı burada King of Castle Mehmet Salih Çelik'le yazılabilir. Ve 5 numaralı Tortuga'nın da galopları fena değil. Mehmet Akyavuz'la denenebilir. Bu söylediğim safkanları ikili veya değişik oyunlar içinde kullanabilirsiniz. Sıralama özetle 8 numara çok ön planda, alternatif tek ikinci altılar için. Yanına at yazmak isteyenler 10, 13, 2, 5 şeklinde değerlendirebilirler. 6. koşu Taşköprü koşusu kısa vade 8-3 çıkar İngilizler 2000 metre kum piste çıkıyor. Burada da gerçekten iyi safkanlar bir araya gelmiş bence. 1 numaralı Gold Design Vedat Abiş'le benim birinci atımdır. Rakibi 9 numaralı Unchild Gökhan Kocakaya ile ikinci atımdır. İkisi de 3 yaşlı olarak bu yarışa katılıyorlar. Daha sonra burada Daha tecrübeli büyük abilerden 2 numaralı Göğüs Geren denenebilir. 4 numaralı King Serkan Ahmet Çelik binmiş yazılabilecek bir diğer isim. Ve 5 numaralı Nart'ın Kılıcı Ayhan Kurşun'la, o da burada her ne kadar 102 günlük bir ara olmasına rağmen çok geniş oynayanlar değerlendirebilir. Özetle sıralamamız 1, 9, 2, 4 ön planda. 5'te yeri olanlar isterse yazabilir. Ben bu kadar uzun ara veren atların bu kadar sert görüş, önemli kısa vade yarışlarda etkili olmasını beklemem. O yüzden arka planda tuttum ama tercih sizin. Sonuçta iyi bir antrenör elinde olan bir safkan. 7. koşuya geldik. Şartlı 4 bir mücadele, 3 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyor. Burada ikinci altılar için bankomuz var. O da Müslüm Çelik'in 7 numaralı Özerdem. Son yarışını ölçü almıyorum. Orçun yavruları bu tarz kum pisti iyi koşar. Bir tane rakibi var, o da Kurtele Kürsü'nden 1 numaralı Öncü Belge gibi görüyorum. 7-1 arasında gördüğüm bu yarışta 7 numarayı sizlere tek olarak öneriyorum. İkinci altılarda bankomuzdur. 8. koşu handikap 16 bir yarış yine. İlk ayak gibi bir handikap 16. Dolayısıyla buraya da dikkat etmekte fayda var. Bizim burada favorimiz 8 numaralı Akış 52 kilonun hafifliğiyle. Daha önce de Müslüm Çelik'le yarışı kazanmışlığı da var. Rakipleri 5 numaralı Sarnış Bey ve 3 numaralı Arif Can olacaktır. 8-5-3 bizim için yeterlidir. Sizin tuttuğunuz atlar varsa mutlaka değerlendiriniz. Handikap 16 yarışlarda her türlü sonucu açıktır çünkü. Ve son koşu yine bölünen şartlı birin diğer grubu 1200 metre kum pistte gerçekleşecek bu yarışta. Burada da favorimiz yine Eküri grubundan Karabulut Ekürisi'nden 11 numaralı Hupsa olacaktır. Bu yarışa güzel galoplarla gelen safkan birinci atımızdır. Rakip olarak kendisine 14 numaralı White Butterfly Kır safkan Kurtel Ekürisi'nden Baba English Kennel, kısrak babası Tapit. Amerika'nın önemli aygırlarından, kır aygırlarından, muhtemelen anne tarafından dedesinden almış kır özelliğini de White Butterfly. Vedat Abiş'le mutlaka bu Tapit torununu değerlendirelim ikinci atı olarak. Onun dışında 10 numaralı burada Crafter'ın galopları güzel. 2 numaralı burada Good Lot Ahmet Çelik'le, o da bu yarışa güzel işlerle geliyor. Ve son olarak da 7 numaralı Seneca'nın da süratli bir orijini var. Dikkat. Sıralama 11, 14, 10, 2, 7 şeklinde oluştu. 11, 14, 10, 2, 7. Böylece 9 koşuyu da sizlere kısaca analiz ettik. Sizlerin de tuttuğu atlar varsa mutlaka değerlendirirsiniz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Kanalımıza ücretsiz abone olup bildirimleri açarsanız videolardan anında haberdar olursunuz. Aynı zamanda internet sitemiz horseturk.com üzerinden de tüm at yarışı tahminlerimizi görebilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için tekrar teşekkür eder. Yarın için herkese bol şanslar dileriz. Bu videodan sonra akşam İstanbul tahminlerimiz de kanalımızda yayında olacaktır. Onu da izleyebilirsiniz. Tekrardan herkese bol şans.